Hanımlar beyler, ben çok uzun bir süredir evimde deterjan kullanmıyorum. Paralar cepte kalıyor. Niye böyle söylüyorum şimdi anlayacaksınız. Bilmiyorum hiç hesap ettiniz mi ama 1000 yıkamada her gün bir kez çamaşır makinesi çalıştırdığınızı düşünelim. Yaklaşık 3 yıl gibi bir zamanda ne kadar para harcıyorsunuz yumuşatıcıya, deterjana ve kireç çözücüye biliyor musunuz? 3000 lira para harcıyorsunuz. 3000 lira. Ama Nanomatik'le sadece 89 liraya yaklaşık 3 yıl çamaşırlarınızı yumuşatıcı kullanmadan, kireç çözücü kullanmadan ve özellikle deterjan kullanmadan tertemiz yıkayabilirsiniz. Nanomatik, nanoteknolojiyle üretilmiş bir çamaşır yıkama topu ve Türkiye'deki tek patentli çamaşır yıkama topu. Kloru ayrıştırıyor, klorun suya karışmasını engelleyip çamaşırlarımızın yıpranmasını engelliyor. Peki nasıl kullanacaksınız? Çamaşırlarınızı normalde makinenize nasıl koyuyorsunuz? Yerleştiriyorsunuz. Nanomatiği de haznenin içine koyuyorsunuz, kapağını kapatıyorsunuz. Deterjan koymak yok, yumuşatıcı koymak yok, kireç çözücü koymak yok. Nanoteknolojik nanomatikle alerjilere son diyoruz. Astıma, üst solunum yolu enfeksiyonu olanlara, sedeflilere, egzemalılara bundan daha keyifli bir temizlik yok. Kendini çevreci addeden ve çocuklarını, torunlarını düşünen herkes Nanomatik kullansın. Hadi hemen şimdi Nanomatik siparişi verin. Telefon numaramız 400.